Nermin siz neden balayınızı iptal ettiniz?
Kerem'in okulunun kaydının son günüymüş. Son dakikada haberimiz oldu. Yarın onun kaydını yaptıracağız. Hem canım bizim neyimize balayı. Ya siz onu bunu bırakın da ben size bir şey soracağım.
Ne oldu?
Bir arkadaşınızın kocasının ahlaksızlık yaptığını öğrenseniz arkadaşınıza söyler miydiniz?
Ay yapma ya. Yine mi bir haber? Bu seferki kim?
Ay bu sokağın da havasından mı suyundan mı ama yani var bir şey.
Halis Bey'i biliyorsunuz hani şu barı pavyonu olan.
Ah, Serap'ın kocası.
Ta kendisi. Yani bara gelen genç kızlarla düşüp kalkıyormuş. Tövbe yarabbi. Yani hepimizin o yaşlarda çocukları var.
Şerefsiz.
Ne dersin? Serap'a söylesem mi acaba?
Tabii anlat ya. Bilmeye hakkı var.
Ay bize ne canım ya? Bence hiç karışma. Sonra kabahat yine bizim üstümüze patlar. Ayrıca o Serap'ın kocasının mal varlığından başka düşündüğü hiçbir şey yok ki.
Olsun. Gene de hakkı var. Ya bilmek isteyebilir. Ya ben olsam bilmek isterdim.
Hayatım her kadın böyle bilmek istediğini söyler ama sonunda kabak hep haberi getirenin başına patlar. Bence hiç bulaşma derim yani.
Ha Ömer böyle bir şey yapacak. Senin haberin olacak, bana söylemeyeceksin Zeliş.
Evet ama senin gibi bir kadına bunu yapacak tıyniyette bir adam olduğunu bilsem... adam tutup önce ben vurdururum onu.
Ha, iyiymiş. Tamam, söylemesen bildiğini yap. <laughs>
Bence söyleme ama yine de sen bilirsin Nermin tabii.
Zeliş, siz Kudret'le barıştınız mı?
Yo, nereden çıkardın? Kudu sen ne yapıyorsun bu şekilde burada ya? Ben sana kızlar gelecek demedim mi? Bu kılıkta ne arıyorsun burada salonda böyle?
Vallahi üzerime bir şeyler giyecektim ama kıyafetim yok. Neden acaba? Çünkü biri hepsini eskiciye verdi değil mi? Hoş geldiniz kızlar.
Misafir fincanlarımla ne yapıyorsun sen?
Gargara hayatım. Diş etlerim sızlıyor da iltihaplanmış olabilirler. Ayrıca ben gargaramı hep bu fincanlarla yaparım.
Barıştınız mı diye sormuştun ya Nermin'ciğim. Allah yazdıysa bozsun. Çok özür dilerim kızlar.
Aşkım benim.
Çırpı bacaklarıyla istavrit.